Kim? Bana mı diyorsun?
Abi bir konuşuyoruz.
Tamam bırak adamın lapasını dövme kardeşim.
Tamam ben de verdim zaten.
Sen bana niye carlıyorsun sen anlamadım.
Carlama değil diyorsun ki bırak adamı
Kardeşim adama demişsin ki sen lapa pilav yemeyeceğim. Adam da iki kişilik bana göre yaptı, tamam mı?
Tamam.
Sen de böyle benim elimle tabağı alırken bozuldun. Ben onu hissetmedim değil, yanlış anlama.
Ne bozulacağım be kardeşim?
Sanki adam sana yapmış da ben senin önünden tabağı almışım gibi oldu bak beni. Şey yapma.
Öyle bir şey olsa ben sana derim kardeşim.
Yemek için kavga etmeyelim bak burada, tamam mı? Her şey için kavga ederiz ama yemek için kavga etmeyelim.
Abi.
Tamam kardeşim, gerek yok.
Sofradayız burada.
Gerek yok.
Bunu uzatacak bir şey yok abi.
Adam yok Tolga bana yapmadım kardeşim sen.
Ne uzattınız ya?
Tamam ben.
Tamam. Sen niye bozuluyorsun?
Oğlum ben senin yemeğinle ne alakası var?
Sen niye bozuluyorsun? Ben senin oğlun değilim. Sen niye bozuluyorsun?
Tamam yemeğinle ne alakası var?
Tamam canımı sıkma diye mi?
Tamam uzatmayın
Canını sıksan ne olacak Semih? Canımı sıkma diyorsun ya.
Olay şu.
Hayır abi. Ya mevzu lapa mevzusu değil ki.
Tamam kavga etmeyin yemek yüzünden ya. Doğru.
Ya yemek yüzünden kavga değil oğlum, burada bir sürü yemek var.
Ceyhuncuğum bak kardeşim. Adama açıklamasını yapıyorum sana kardeşim.
Tamam ben de söyledim baba.
Bak, İnsan gibi söylüyorum sana. Bir daha böyle söylemeyeceğim.
Tamam biz de insanız. Yanlış bir
Adam iki kişilik yemek yaptı diyorum. Sana aç mısın diye yer misin diye sordu. Sen de dedin ki yemeyeceğim. Bu adam da size kalktı yemek yaptı. Yanlış mı Gökhan? Gökhan yapmadın mı abi?
Ben sofrada tartışmasından yana değilim.
Herkese yaptı. Ben de dedim ki bana ver abi, sen de böyle bir bozuldun. Ben anladım yani, ifadenden anladım abi.
Bozulma, ben açık sözlüyüm Semih.
Yiyeceksen ye abi, sıkıntı yok. Ben yemek için kavga etmem.
Ben de etmem abi, mevzu o değil ki. Ben Tolga ile konuşuyorum, sen bana diyorsun ki ver baba ver. O mevzuyu diyorum ben. Hani biz kendimiz konuşuyoruz
Kahvaltı yapmayın ya.
Tamam kardeşim.
Ceyhun.
Yemekten sonra.
Senin dediğini duymamışım kardeşim, olsa yapardım zaten ama sıkıntı yok yavrum, sen yesen ben fark etmez yani.
Mevzu lapa mevzusu değil.
Anladım ben, sıkıntı yok, uzatmayın ya, ikiniz için söylüyorum zaten.
Ya sabah kahvaltı mevzusunu yaparken Semih orada bir Ceyhun'a karşı bir fazla bir agresif davrandı. Sonuçta yani geçen seneden kalmış bir yarışmacı olabilir ama sonuçta hepimiz aynı evdeyiz. Aynı masada oturuyoruz. Çok gereksiz davrandı bence. Haklı veya haksız önemli değil ama sonuçta bir sofradayız yani. Bence saygısızlık yaptı.
Vallahi Ceyhun kardeşimiz gelmiş sabahleyin tabak muhabbeti oldu ama çocuklar yeni, yolu yordan bilmiyorlar. Ben de ortacıyım. Dedim öyle ön ayak olayım. Ama sonradan tatlıya bağladık kardeşim, sıkıntı yok. Ama bir kere eyvallah derim, ikinci edemem.
Suyu soran aynı kişi herhalde. Öyle tahmin ediyorum.
Bana öyle geldi.
İlk gelen
Serap mı? Serap diye bir kızı hatırlıyorum.
Girişte bekliyor.
O kız bana çok candan geldi. Ben o kızı sevdim.
Boyalı var bir tane.
İnsan olarak yani.
Boyalı var bir tane.
Serap var ya. Serap, ben iyi hatırlıyorum ismini. O kız böyle çok iyimser bir kız.
Abi Serap.
Biz çünkü tartışıyorken bak senin de hataların var hani.
Mavili mi?
Sen de mavili hani.
Aynen,
çok soru soran. O da çok soruyor ama böyle iyimser, candan bir kız yani.
olarak
Ha mavi.
Ha, candan bir kız.
Onur artık suyu sorarsın bayanlara. Su içer misiniz diye.
Ha, onu ben de hatırlıyorum.
Bir şey içer misiniz? Bir şey alır mısınız diye.
Simaların hepsi aklımda da.
Aynen bir tanesi sorsun.
Abi ben onu sormam hayatım.
soralım ya. Şahin yapar.
Şahin evin.
Şahin yapıyor abi.
Ne sorayım?
Ne içersin?
Ne alırsınız?
Zaten hepsi su içecektir.
O tarz hiç benim şeyim değil ya.
Sen bir tane damacanı yanına al abi.
Niye
<laughs> Damacana yanına al.
Ne vereyim abla?
Bir sürahi koyarız oraya.
Başka bir şey içmezler zaten.
Bak nasıl çözdü olayı. Desene, niye ben yapıyorum diye.
Niye ben yapıyorum?
Şey yap ya da soda koy.
Abi sen kadınların dilinden anlıyorsun ya o yüzden.
Ya da ne yap biliyor musun? Şahin soda koy. De ki bizden sonra hararet yaparsınız, bu da harareti alır de.
Sen yeter ki sen kısmetse Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.